Evet sevgili takipçilerimiz, bunları biliyor muydunuz? Haberimizi izleyin, beğenirseniz paylaşın.
Yumurta hakkında bugüne dek belki hiç de duymadığınız ilginç bilgi. YouTube'da kanalımıza abone olunuz, bildirim zilini açınız, yeni gelişmelerden haberiniz olsun. Teşekkür ederiz. Yumurta hakkında bilmedikleriniz ile ilgili ilginç, şaşırtıcı, enteresan bilimsel bilgiler. Yumurta hakkında bilmedikleriniz. Yumurtayı bir bardak suya koyduğunuzda batarsa yumurta tazedir. Ama eski yumurtalar suda yüzmektedir. Suyun içerisinde yumurtayı döndürün. Tam olmamış yumurta suda aşağı yukarı oynarken olmuş yumurta kusursuz bir şekilde dönebilecektir. Yumurta beyazı sıkılaştırıcı özelliğiyle bilinir. İçeriğindeki hidroelektrik lipidleri göğüslerinizi çevreleyen gevşemiş dokuları sıkıştırarak daha dik göğüslere sahip olmanızı sağlar. Bir yumurta beyazını köpürene kadar çırpın. Göğüslerinizi kaplayacak şekilde sürün. 30 dakika bekletin. Ardından önce soğuk suyla durulayın. Sonra salatalık suyu ile silin. Yumurta kabuğunun yüzeyinde 17.000 adet küçük delik bulunur. Buzdolabında bir hafta bekletilmiş yumurta, oda ısısında bir gün bekletilmiş yumurtadan daha tazedir. Yumurta proteini dışarıdan alınması gerekli olan elzem amino asitleri yeterli ve dengeli miktarda içerir. Yumurta sağlıklı yaşam açısından gerekli A, D, E ve B grubu vitaminleri başta olmak üzere birçok vitamini önemli oranda içerir. Yumurta uzun süre bekletilirse su ve karbondioksit kaybı nedeniyle ağırlığı azalır. Sebzelerin protein miktarı düşüktür. Bu nedenle sebzelere yumurta kırılması protein, vitamin ve mineral açısından dengeli karışımların oluşmasını sağlar. Yumurta tahıl grubundaki besinler ile tüketildiğinde, örneğin makarnayı kırılırsa, böbreklerde kullanılırsa ve bunun gibi protein kalitesini arttırmış oluruz. Yumurta mutfağın çimento harcı gibidir. Yumurtayı birçok besini hazırlamada yardımcı olarak kullanabiliriz. Yumurta akı proteinlerinin fom oluşturucu ve bu yolla kabarmayı sağlayıcı özelliği vardır. Bu nedenle kek hazırlamında doğal kabartıcı olarak tercih edilmektedir. Yumurta proteinleri ısıyla katılaştığı için sütlü tatlılarda ve çorbalarda koyulaştırıcı ve kıvam sağlayıcı olarak kullanılır. Katı pişirilmiş yumurta ile salataların piyaz, patates salatası ve bunun gibi süslemesi yapılabilmektedir. Yumurta, pasta ve keklerin renklendirilmesini sağlar.